En merak edilen hususlardan bir tanesi de. Peki Hristiyanlar Hazreti Muhammed'e, Hazreti Peygamber'e, Peygamberimize ne gözüyle bakıyor? Yani onların inancına göre ne için gelmiş? Mesela Kur'an-ı Kerim hakkında ne düşünüyorlar? Ne hissediyorlar buraya gelince? Hadi biz onlarla ilgili yorum yapıyoruz.
Kara kaplı kitabı açıp söyleyebilir miyim?
Açalım. Evet.
Şimdi Hristiyanlar, biz Hazreti İsa'yı peygamber kabul ediyoruz Müslümanlar ve Müslüman olmanın şartı, ilk ve ön şartı her Müslümanın diğer peygamberleri olduğu gibi Hazreti İsa'yı da Allah'ın gönderdiği bir elçi ve peygamber olarak kabul etmesi, ona verilen İncil'i de bir ilahi kutsal kitap olarak kabul etmesidir.
Hı hı.
Bakın Hristiyanların dışında sadece Müslümanlar Hazreti İsa'yı ve İncil'i kabul eder. Hristiyanların dışında. Başka hiçbir din Hazreti İsa'yı bir peygamber, İncil'i bir kutsal kitap olarak kendi o dine girmenin ilk ve ön şartı olarak kabul etmez.
Ama bu çok doğal değil mi? Sonuçta e, bizim kitabımızdan, bizim peygamberimizden önce geldiği için bizim adımıza çok kolay.
Elbette ki, elbette ki doğa. Elbette, elbette ama evet. Ama mesela Yahudiler Hazreti İsa'yı peygamber kabul eder mi?
Niye etsin ki? O zaman Hristiyan olması lazım.
Niye etsin ki? Ona verilen İncil'i kutsal metin kabul eder mi?
Niye etsin?
Etmez. Üstelik Hazreti İsa Yahudiydi. Yani onlardandı. Üstelik o Tevrat'ı tasdik ediyordu. Yahudilerin Tanrısına inanıyordu.
Tamam.
Sinagoglarda ibadet ediyordu. Şimdi biz Hazreti İsa'yı kabul ediyor. Beş büyük peygamberden biri olarak inanıyoruz her Müslüman. Ama Hristiyanlar Hazreti Muhammed'i kabul eder mi? Sorunuz buydu. Hristiyanlar Hazreti Muhammed'i peygamber olarak da kabul etmez. Başka bir şekilde de kabul etmez. Başka bir şekilde derken şöyledir. Yani tarih içerisinde Hazreti Muhammed'le alakalı çok farklı görüşleri oldu. Ne oldu? Bir e, sosyal reform reformcu diyenler oldu Hazreti İsa'yı, Hazreti Muhammed'e. Sosyalist bir reformcu olduğunu iddia edenler oldu. Hazreti Muhammed'in hasta olduğunu, bir ruh hastası olduğunu iddia edenler oldu. Hazreti Muhammed'i ve İslam'ı şeytani bir menşeye bağlayanlar oldu. Bunlar hep tarih süreçteki var olan şeyler. İslam'ın Hristiyanlığın rafizi bir kolu olduğunu, rafizi, heretik bir kolu olduğunu, demin Erhan, Erhan Bey şizmatik hareketlerden bahsetti.
Heretik. Sapkın Türkçesi.
Şizm, itizali hareket, heretik, rafizi hareket olduğunu söyleyenler oldu. Ama bunun yanında <clears throat> bakın İslam'ın hakim olduğu topraklarda yaşayan Saint Jean Damascene, Yuhanna et Dimaşki'den itibaren Peygamberimizle alakalı olumsuz yaklaşımlar. Yuhanna et Dimaşkı sekizinci yüzyılda ne dedi? Muhammed dedi, Arius adlı bir rafizi <clears throat> şeyden, Papazdan şey almıştır. Kişiden bilgiler alarak farklı bir hareket, din kurmuştur dedi. Bir başkası ne dedi? Muhammed dedi, Varaka bin Nevfel'in Rahle-i Tedrisinde oturmuş, öğrenmiş, sonra da kendisi kendi başına bir sistem kurmuş. Bundan başladı Bizanslı teologlar, Hazreti Muhammed'le alakalı ağıza gelmeyecek, yani akla zarar ve ziyan, isnat ve iftiralarda bulundular. Bizanslı teologlar.
Bugüne kadar da değişmedi diyelim o düşünce.
Ha, Bizanslı teologlardan işi devralan bütün Latin Batı, Avrupa. Bu işin içinde papalık da var. Yani Hristiyanlık deyince Avrupa'da ne anlaşılacak? Papalık anlaşılacak. Bütün Latin Batı, bütün Orta Çağ boyunca, hatta günümüze kadar diyelim, Peygamberimizle alakalı hep hilaf-ı hakikat şeyleri gündeme getirdiler, onu itham ettiler. Bunu niye yaptılar? Çünkü İslam evrensel bir dindi. Bütün insanlığa hitap ediyordu. Hristiyanlık da onların inancına göre evrenseldi. Aslında öyle değildi. Hazreti İsa sağlığında havarilerine ne dedi? Ben İsrail'in kaybolmuş koyununu bulmaya gönderildim. Ve havarilerine dedi ki sakın ha Samiriyelilerin köylerine, kasabalarına gitmeyin. Sadece İsrailoğullarına gidin. Samiriyelileri biliyoruz zaten. Ama İncil'ler böyle dediği halde Hazreti İsa Hristiyan Hazreti İsa çarmıha gerildi Hristiyanlara göre, dirildi, semaya çıkarken bu defa fikir değiştirdi Hazreti İsa.
Ama Pavlus'un yöntemi oldu bu tabii.
Yani hali hayatında üç yıllık tebliğ faaliyetinde sakın ha Samiriyelilerin, yani Yahudi olmayanların köylerine, kasabalarına girmeyin derken bu defa dedi ki semaya çıkmak üzere gider ayak gidin ve bütün milletleri, Gentile dediğimizdir o, bütün milletleri Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adına vaftiz edin. Vaftiz edin demek Hristiyan yapın demektir. Şimdi bu son Matta İncil'inin yirmi dokuzuncu babındaki bu cümleden hareketle Hristiyanlık evrensel boyuta taşındı. İki evrensel dinin belli bir zamanda, belli bir mekanda karşılaşması kaçınılmazdı. İslami fetihler ilerledikçe Hristiyan dünyayla komşu oldu Müslümanlar. Bu defa Hristiyanlık zemin kaybetmemek, taraftar ve intisap eden insanları kaybetmemek için İslam'a karşı bir düşmanca tavra girdi. Kötüleme kampanyasına girdi. Bakın, Bizanslı teologlar bilmezler mi halbuki Hazreti Muhammed Hazreti İsa'yı kabul ediyor mu? Ediyor. Hazreti Muhammed İncil'i kabul ediyor mu? Ediyor. Peygamberlikte bizde bir iki temel kural vardır. Önce gelen peygamber sonrakini müjdeler, sonra gelen öncekini doğrular, tasdik eder.
Şimdi bu önceki sonrakini müjdeledi. Bize göre Hazreti İsa peygamberi müjdeledi. Paraklit konusu diyordu Erhan Bey, ona geleceğiz. Hazreti Muhammed de Hazreti İsa'yı, ona verilen İncil'i, onu hak peygamber, bunu da ilahi kitap olarak tasdik etti. Musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrat diye, Tevrat'tan kendinden önce gelen Tevrat'ı ve İncil'i tasdik eden bir peygamberdir. Buna rağmen Batı'da, Latin Batı'da bütün Orta Çağ boyunca Hazreti Peygamberle alakalı hep olumsuz imajlar gündeme geldi. Niye? Hristiyanlık zemin kaybetmesin diye. Ama bakın bu arada olumlu düşünenler de oldu. Abbasi halifesi El-Mehdi döneminde Bağdat'ta, Bağdat Nesturi Katolikosu yani Nesturi Patriği Timoteus'u Abbasi halifesi El-Mehdi huzuruna davet etti ve dedi ki bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed hakkında ne düşünürsün, ne dersin dedi.
Hı hı.
Nesturi Patriği Timoteus, Hazreti Muhammed'in peygamber olduğunu açıkça itiraf etmemekle birlikte, bakın, dedi ki o da eski ahit peygamberlerinin yolundan gitmiştir. Yani ne eski ahit peygamberlerinin iki temel kriteri vardı. Bir, bir olan Allah'a kulluğa davet. İki, putlarla ve putperestlikle mücadele. Timoteus, Nesturi Patriği bunu söyledi. Yani Hazreti Muhammed'in yaptıkları Yahudi tarihindeki o Yahudilere gelen peygamberlerin eski ahitte yer alan peygamberlerin yaptıklarıyla aynıdır dedi. Bakın size başka bir şey söyleyeyim. Bundan bir yaklaşık yirmi beş otuz yıl önce Bazetti Sani adlı bir İtalyan rahip, Erhan Bey bilir. İtalyan rahip İstanbul'a geldi. Saint Antoine Kilisesi'nde bir konferans verdi. Konferansının konusu eski ahit kriterlerine göre Muhammed. Bakın başlık aynen böyleydi. Eski ahit kriterlerine göre Muhammed. Konferansta dedi ki Bazetti Sani, Louis Massignon'un müridi ve bir İtalyan rahip bu, papaz. Sonra bir Muhammed diye de kitabı da var. Dedi ki o konferansında Muhammed kendisindeki, onun ifadesiyle söylediğim için Muhammed diyorum. Muhammed kendisindeki vasıfları çevresindeki müşrik Araplardan almış olamaz. Ondaki vasıflar eski ahit peygamberlerinin vasıflarıyla aynıdır. Bunu söyleyen bir papaz. Yani
Peki o zaman onun da kafasının karışmış olması gerekmiyor mu? Niye o zaman bizim peygamberimizden sonra bir peygamber daha geldi, bir kitap geldi?
onu söyleyeceğim. Şimdi böyle
Nerede peki? Onun tıkanma noktası neresiymiş merak ettim.
bir dakika, bir dakika. Yani Papaz Bazetti Sani böyle söyleyince, yani Muhammed'deki vasıflar gördüğümüz kadarıyla hayat hikayesini, siyeri biliyoruz.
Tamam.
Gördüğümüz kadarıyla ondaki vasıflar eski ahit peygamberlerinin vasıflarıyla aynıdır. Bir olan Allah'a kulluğa çağırmıştır. Çünkü eski ahide göre yalancı peygamberler başkalarına kulluğa çağıranlardır. İkincisi de nedir? <clears throat> Putlarla, putperestlikle mücadele etmiştir deyince ön sırada oturan Mirya Metropoliti, Mirya neresi? Antalya'nın Demresi. Orayı da Noel Baba diye söylediler. Bakın daha neler var neler. Şimdi Noel Baba'yla Antalya'nın Demre'sinin ne alakası var Pelin Hanım? Noel Baba bizim İskandinav, İskandinav ülkelerinde kürkünü giymiş olarak rengeyi'nin çektiği kızakla giden birisidir. Antalya'nın Demre'sinde ne zaman böyle iklimsel koşullar oldu da yani şimdi. <clears throat> Mirya Metropoliti kalktı. Bazetti Sani'nin bu cümlesine karşılık peki o zaman bizim durumumuz ne olacak dedi. Konferans orada bitti.